Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sevadul A'zam İtikat kitabından 6. meseleye gelmiş bulunuyoruz. El meseletu sadisetu 6. mesele. Ama zekerna, geride zikrettik ki baş tarafta, ennehu durum şu ki yenbagî lil mümin, mümin için layıktır, uygundur, lazımdır. En ya'leme bilmesi lazım. Ne enne takdirel hayr ve şerri, hayır ve şerrin takdiri, bu mesele kaza kader meselesidir. Hayır ve şerrin takdiri minallahi teala, Allah-u Teala tarafından olduğunu hakkan, hak olarak olduğunu bilmesi lazım. Bunu hak olarak görmesi lazım. Liyenne Cibril aleyhisselam, vaktaki zira Cebrail aleyhisselam, lemma se'elen nebiyye, Efendimiz aleyhisselam sorunca anil iman, imandan, zekeren nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhisselam bahsetti ve kale buyurdu fi ahil hadis, hadisin sonunda innel kadere hayrahu ve şerrehu minallahi teala. Kaderin hayırlısı da şerrisi de Allah tarafındandır. Yaratmak bakımından, takdir bakımından Allah tarafındandır. İlem bil ki ennehu la yekûnu şey'ün, bilesin ki diyor hiçbir şey olmaz bi gayri kadâillâ teala. Allah-u Teala'nın kazası, hükmü olmadan hiçbir şey meydana gelmez. Vel abdu gayrı müzilin li kadâillâhi teala. Kul Allah'ın kazasını yok edemez, kaldıramaz. Ona tabi olacak çünkü. Allah'ın hükmüne tabiiz. Fakat kulun iradesi var işte. Orayı anlamıyorlar. Bennel kada leyse bi hüccetin. Delil sayılmaz. Li fiilil ibad. Kulların fiilleri için. Yani Allah buna hükmetti ben ne yapayım diyemezsin. Evet. Kul kendi fiilini iradesiyle yaptığı için Allah-u Teala'nın hükmüne tabi olmasıyla ne olmaz? Ya ben ne yapayım deyip sıyıramaz. Vel itimadu vel inkaru lil kadai küfrün. Ya kazada böyle diyor. Kaderde böyleydi. Ben ne yapayım diye böyle dayanırsa veya kazayı kaderi inkar ederse bu küfürdür. Ve reddu li kadâillâhi teâlâ vel inkâru lehu küfrün. Allah'ın kazasını reddetmek, inkar etmek küfürdür. Vel meşyu beyne hazeyni, ikisinin arasında Allah'ın kazası vardır, hükmü vardır. Bize de iradeyi cüz'e vermiştir. İkisinin arasında böyle tamamen bizi mecbur bırakmamıştır. Tamamen de kendisi hiçbir şey karışmaz manasında değildir. Kendisi takdir eder, yaratır, bize yapma için irade vermiştir. Bu işin ortası nedir? Huvel imanu. İman budur. Ehl-i sünnet budur işte.
Liennel kaderiyye, çünkü kaderi mezhebi en kere kaza Allah Teala, Allah'ın kazasını inkar ettiler. Allah bu işe hükmetmez dediler. Fekefer, böylece kafir oldular. Vel cebriye, cebriye mezhebi de irtemede alel kazayı, kazaya dayandı. Allah-u Teala böyle hükmetti. Ben ne yapayım deyip yaslandı. Ve tereke fiilel ubudiyeti, kulluk fiillerini terk etti. Fakat kefere billah, Allah küfretmiş oldu. İkisi de sapıttı. Ve men seleke beyne hazeyni, bu ikinin ortasında kim giderse ehl-i sünnet gibi, fakat istemseke bil urvetil vüska, elbette ve elbette sapsağlam kopmaz kulpa ehl-i sünnete yapışmış oldu. Ve istekame ala tarikil huda, hidayet yolu üzere istikamette devam etti. Vel kaderiyyü, kaderiye mezhebi mensupları yedda'i dediler ennel hayre ve şerre küllehu minhu. Hayır şer ne varsa hepsi kendisinden olduğunu iddia eder kaderciler. Allah karışmaz derler. Bugün demokratlarda da bu iş var ha, laiklerde. Allah işimize karışmaz diyorlar ya. Evet. Ve leyse lillahi teala fiyye sunun. Allah'ın bizim işimizde bir tesiri, sunu, etkisi yoktur diyorlar. Neuzubillah. Vel cebriyyü, halbuki Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de benim iznim olmadan bir yaprak sallanmaz diyor. Vel cebriyyü, cebriye mezhebinin mensupları yedda'i iddia ediyor. Ennel hayra ve şerre küllehu minallah. Hayır şer ne varsa hepsi Allah'tandır. Ve leyse lehu fiyye sunun. Kendisinin bunda hiçbir tesiri yoktur. Ben ne yapayım diyor. Ya. Hazanil ferikan, bu iki fırka, iki tane aşırı uç. Mecusu hazil ümmeti, bu ümmetin mecusileridir. Ya arkadaşlar. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. El müminul hakkul lezi, hak mümin, gerçek mümin o kimsedir ki yekulu der fiilül hayri ve şerri minni, hayır şer işleri benden kaynaklanıyor. Takdirul hayri ve şerri minallah. Allah Teala ise hayır ve şerri takdir eder. El hayru ve şerru huve min ef'al ibad. Hayır şer, bir işin hayırlı şerli olması kulun fiiline göre takdir eder. Ve takdiru ef'al ibad, kulların fiillerinin takdiri de meydana gelmesi için gerekli olan ölçü, kudret Allah tarafından, minallah, Allah Teala tarafındandır. Hatta senastikatu bi esanidihim bi isnadihim an İbn Abbas radıyallahu anh. Ennehu kâle, kâle Resulullah, kâle Allah Teala, Mevla buyurdu. Ena halaktul hayre ve şerre. Ben hayrı ve şerri yarattım. Fe tuba, müjdeler olsun. Limen o kimseye ki kaddertu ala yedeyhi el hayra. Elleri üzerinde hayrı takdir ettiğim kişiye müjde olsun. Ve veylün, yazıklar olsun. Limen kaddertu ala yedeyhi şerre. Elleri üzerinde şerri takdir ettiğime de yazıklar olsun. Ya. Hayra sebep olalım, şerre değil. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma min şeyin Ecmele taleben. Talep bakımından, istek bakımından daha güzel, daha hoş bir şey yoktur. Ve la esra idraken, elde etmek bakımından daha seri hiçbir şey yoktur. Min hasenetin hadisetin, yeni bir iyilik yapmak. Ne için? Zembin kadimin, eski günahı silmek için yeni bir iyilik yapmaktan daha hoş, daha güzel bir şey yoktur. Zira lennel hasenat, çünkü iyilikler yüzhibne seyyiat, kötülükleri yok eder. Zalike işte bu zikra vaaz nasihattır lizzakirin, hatırlayanlara hatırlatmadır. Vaaz alanlara vaazdır. Bir kötülük yaptığın zaman bir iyilik yap, onu silsin gitsin. Hatta sena sıkatu bi isnadihim, güvenilir raviler isnatlarıyla haber verdi. An Amr ibn Şuayb'in uzaktan, an ebi babasından, an ceddi dedesinden, o da an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Enne kâle şöyle buyurdu. Li Ebi Bekir'in Sıddık radıyallahu anh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir Hazretlerine şöyle buyurmuş. Ya Ebu Bekir, Ebu Bekir. Leveradallahu Teala en la yasiye fil ardı ahadun. Yeryüzünde hiçbir kimse kendisine asi olmasın diye takdir etseydi Cenab-ı Hak, irade etseydi, lema halaka iblise lanehullah. Asla lanetli iblisi yaratmazdı. İmtihan olacağız demek. O yüzden hayır şer var. Sevap ve ikab, sevap ve ceza innema yecibu bi ef'al ibad. Ancak kulların fiilleri sebebiyle vacip olur, gerekli olur. La bi takdirillah Teala. Allah-u Teala takdiriyle değil. Allah-u Teala yaratmak işini yapar. Sen şunu yapacaksın, sen bunu yapacaksın diye zorlamaz yani. Likavli Teala bak ve ma tüzzevne illa ma kuntum ta'melun. Ancak yaptığınız şeylerle, yapar olduğunuz işlerle ceza göreceksiniz, karşılık göreceksiniz. Yaptığınıza göre. Hazel kavlu, bu söz mütteal cebriyeti vel kaderiyeti. Yani Allah-u Teala'nın, evet, Allah-u Teala kaderiye göre bu işe karışmaz. Kul kendisi yapar. Cebriye'ye göre ise Allah yapar, kul mecburdur. Bu söz, bu iddia bunların iddiasıdır. Yani Cebriye, çünkü Cebriye yedda iddia ediyor. Ennel hayra ve şerre minallah Teala. Hayır şer hepsi Allah'tandır. Benim bir tahlim yok diyor. Ve yara enne nefsehu, görür ki nefsi mazurun, mazurdur. Suçsuzdur. İnde zünüb, günahında. Ne yapayım ben? Allah yaratmıştır. Ve yara ennel küffare, hem de kafirleri görür ki fi küfrüm küfürlerinde mazurune, mazurlar. Ne yapsın adam? Gavurlukta doğmuş, gavurlukta yaşıyor der. El kaderiye, kaderi de, kaderi mezhebinde olanlar yara ennel hayra ve şerre min nefsi. Görür ki hayır ve şer kendi nefsindendir. Ben yapıyorum der. Ve la yara lillahi teala fi meşiyeten. Bu işte Allah'ın bir dilemesi olduğunu kabul etmez. Hazanil ferikan, bu iki fıkra Cebriye kaderiye kefera billahi teala. Allah Teala küfrettiler.
Gene cebriye, çünkü cebriye adafel ubudiyete ilallah. Kulluğu Allah'a kattı. Yani Allah hayrı şerri kendisi takdir etti. Kendisinin fiili. Benim işim yok diyor. Neuzubillah. Vel kaderiye, kaderi de ezafer rububiyeti ila nefsi. Rububiyeti Rabli kendi nefsine izafe etti. Ben yaparım diyor. Allah karışmaz diyor. İkisi de sapık. Ve alem enne taate bi kadâillâ teâlâ ve kaderi. Bil ki itaatler Allah-u Teala'nın kazasıyla, hükmüyle ve kaderi takdiriyledir. Ve bir tevfiki ve muvaffak kılmasıyladır. O yaptırıyor. Ve rızahu ve rızasıyladır. Ve emri ve zaten hükümleri, ibadetleri, itaatleri emretmesiyledir. Demek takdiriyle, kazasıyla, takdiriyle, muvaffak kılmasıyla, dilemesiyle ve rızasıyla ve emretmesiyle oluyor bu iyilikler. Vel masiyetu, masiyetler ise, günahlar ise kazayla Teala Allah'ın kazası hükmüyledir. Onu hükmetmiş. Takdiri takdiriyledir. Onu takdir etmiş, tayin etmiş. Ve hızlanihi yardımsız bırakmasıdır. Ve leyse bi emri, emriyle değildir. Ve la rızahu, rızası da yoktur. Gördünüz mü? Demek ki yanlış işten Cenab-ı Hakk'ın rızası yok. Zaten peygamber göndererek, kitap göndererek doğruyu eğri beyan etmiştir. Ve alem ki enne cemi'a ahkamillah Teala, Allah Teala bütün hükümleri ala selaseti evcuhin. Üç kısma, üç yöndedir. Hükmün bir hüküm var ki şa'ehullah Teala, Allah onu dilemiş. Allah Teala'nın dilediği hükümler ve habbe ve onu sever ve emre bi onu emreder. Ve bu edaul feraiz, farzların, hükümlerin işlemesidir. Ve hükmün bir kısım hükümler var ki şa'ehu onu diledi. Şa'ehullah Teala, Allah onu diledi. Ve habbe onu sevdi. Ve lem ye'mur bihi onu farz olarak emretmedi. Ve nevafil. Bunlar nafilelerdir. Nafileyi yaparsan daha fazla şey alırsın. Yapmazsan niye yapmadın diye sorulmaz. Ve hükmün şa'ehullah, Allah Teala bir takım hükümler var ki şa'ehullah Teala, Allah Teala onları diledi. Ve lem yuhibhu onu sevmedi. Ve lem ye'mur bihi onu da emretmedi. Ve vel maasi, işte bunlar masiyetlerdir. Buna göre seç yap. Ve alem bil ki enne kada Allah Teala ala erbati evcuhun. Allah'ın kazası hükmü dört vecihtir. Dört yöndür. Kada-u taat, itaatlere kazası. Kazal masiyeti, masiyetlere olan kazası hükmü. Kada-u nimeti, nimetlere olan kazası ve kada-u şiddeti, şiddetler üzerine kazası hükmü. Vel mezhebul müstakimu fi zalike. Bu hususta en doğru mezhep. İzâ kadallahu lil abdi bit taati. Allah-u Teala kul için bir itaat, bir hüküm, bir emir hükmetmişse Kul için namaz kıl, oruç tut. Yestakbiluhu, onu kul kabul eder, karşılar. Neyle? Bil cühdi, gayretle ve ihlas, samimiyetle. Hatta yükrimehullahu teala, ta ki Allah ona ikram eder. Bir tevfiki muvaffak kılmakla. Sen namaza başla. Allah seni muvaffak eder. Dikkat Teala vellezine cahedu fina, bizim hakkımızda, hükümlerimiz hakkında mücahede, cehd eden, gayret eden var ya, lenehdiyennehum sübülena, elbette onları yollarımıza ulaştıracağız. Bize gelen, rızamıza gelen, cennetimize gelen yollara onları ulaştıracağız. Sen devam et namaza, niyaz, ibadete, sonunda hedefe ulaşacaksın. Fezâ kazallahu Teala bil masiyeti, eğer Allah Teala bir masiyete, günah işlemeye hükmetmişse hakkında, günah düşmüşsen, estakbiluhu bil istiğfar. Kulun hemen istiğfarla karşılayacak, istiğfar edecek. Ve tevbe tevbeyle ve nedamet pişmanlıkla. Hatta yerzukallahu Teala ettevbete vel mağfirete. Ta ki Cenab-ı onu ne yapar? Tevbe ve mağfiret, afla rızıklandırır. Kavli Teala estağfurullah. İnnallah makallah yuhibbut tevvabin. Tevbe edenleri sever ve yuhibbul mütedahhirin. Tertemiz olanları sever. Sen tövbe et, Cenab-ı Hak seni sever ve temizler. İzâ kadallahu Teala bin ni'meti lil abdi. Allah Teala kul için bir nimet takdir etmişse fe aleyhi bir şükrü, onun üzere o zaman şükür gerekir. Ve sehâi, cömertlik gerekir. Hatta yükrimehullahu Teala biz ziyadeti. Ta ki Cenab-ı Hak ona daha fazlasıyla ikram eder. Li kavli Teala estağfurullah. Leyin şekertum, eğer şükrederseniz le ezidenneküm, elbette sizi artırırım. Ve izâ kadallahu Teala bir şiddeti, Allah Teala bir şiddetle, zorlukla hükmederse yastakbilaha, onu kul kabul eder, karşılar biz sabır sabırla ve rıza rızayla. Sabreder, rıza gösterir. Hatta yutiyehullah kerametel ahireti. Allah ona ahiret ikramlarını, sevaplarını verecektir. İşte likâlü Teala İnnemâ yuvaffes sabirûne ecrehum bigayri hesab. Ancak sabredenlere ecirleri, mükafatları hesapsız olarak verecektir. Kâlallâhu Teala vallahi yuhibbus sabirin. Allah sabredenleri sever. En leke, senin için gereklidir. İzâ vaka'te fil masiyeti. Masiyete düştüğün zaman en tera kadâ'el vuku, orada masiyete düşme hükmünü göreceksin, görürsün, görmen lazım. Minallahi, Allah'tan adilen, adalettir. Madem ki sen bir hata yaptın, o zaman masiyete düşüyorsun işte. Bu Allah-u Teala tarafından adalettir. Ve la terda min nefsikel vuku'a fi. Orada günaha düşmekten dolayı nefsini hoş bulma, nefsine razı olma. İşte tövbe tövbe, testağfire, mağfiret talep et minhu bundan. Lennel kader, çünkü kaderiyeler la yera kada'el vuku, günaha düşmeyi görmezler. Minallah, Allah'tan adlen, adalet olarak günah işlememize Cenab-ı Hakk'ın imkan vermesini adalet olarak görmezler. Ve la yerel cebriyyü, cebriyeliler de mecbur ben böyle yapıyorum diyenler de görmezler. El melamete min nefsi, ki nefsini kınamayı görmezler.
Benim suçum yok der. Nefsini kınamaz. Bu da şaşkın. Vel mutezili, mutezili olan akılcı mezhep. La yerel mağfirete bi gayri tevbeti. Tevbe olmazsa af olmaz der. Affı tevbesiz görmez. İlla tevbe lazım der. Halbuki Allah dilese tevbesiz affedebilir. Ve izâ re'eyte kadâl vuku'i minallâhi teâlâ adlen. Günaha düşme meselesini Allah tarafından adalet olarak takdir edildiğini bilirsen, görürsen fakat beri teberre'te min mezhebil kaderiyet. O zaman Allah'tan geldiğini bildiğin için kaderiye mezhebinden beri uzak oldun. Ve zâ tübte ve estağferte Allah Teala, tövbe edip Allah'a mağfiret talep edersen, Allah'tan mağfiret istersen fakat berre'te min mezhebil mutezileti, mutezile mezhebinden de beri olmuş oldun. Akılcılar ne diyorlar? İstiğfarsız günah affedilmez diyorlar. Allah dediler, affeder. O halde sen istiğfar et, onların yanlışlarından kurtulmuş ol. Ve izâ ra'eyte kazâl vukû min Allah Teala adlen, günaha düşmeyi Allah tarafından adalet görürsen fakat amilte bihazil ayet, şu ayetle amel etmiş olsun. Kul deki esnan, kul deki küllün her birleri min indillah, Allah katındandır. Şer de hayır da Allah tarafından geliyor. Takdir ediliyor yani. İzâ ra'eytel melâmete li nefsike, nefsini kınamayı görürsen fakat amilte bihazil ayet, şu ayetle amel etmiş olsun. Mesela Rabbena, ey Rabbimiz, zalemna enfusena, nefsimize zulmettik. Biz yaptık. Hata bizim. Ve lem tağfir lena, sen bizi affetmezsen ve terhamna, bize acımazsan lenekûnenne minel hasirin, elbette husranda olanlarda oluruz diyerek nefsini kına. İzâ tübte ve estağferte Allah Teala, tövbe edip Allah'tan mağfiret isteyince fakat amilte bihazil ayet, şu ayetle amel etmiş olsun. Sen vestağfirû, istiğfar talep edin Rabbim Rabbinizden. İnnehu kâne gaffâra, çok affedicidir. Evet. Ve alem bil ki enne men lem yu'min bil kadâi, kadaya iman etmeyen kişi ve lem yerel takdirel hayri ve şerri, hayır ve şerrin takdirini görmezse min Allah'tan fe mübtedi'un, o sünnetten ayrılan bidatçıdır, sapıktır. Ve hazil hüccetu kifayetun lil akılı. Bu deliller akıllıya yeterlidir. Mezhep olarak bidatçı oluyor ama kalkıp da kader yoktur, ben ne yapayım bu iş, hepsi Allah'tandır Cebriye'nin dediği gibi derse o zaman Allah-u Teala'nın kader ayetlerini, kaderi ifade eden ayetlerini inkar etmiş olur. O şahıs dinden çıkar. Kaderi mezhebiyle Cebriye mezhebi, Mutezile mezhebi, bunlar mezhep olarak bidat mezhepleridir. Namaz kıldığı için adam ona, o şekilde onlara kafir demiyoruz ama kalkıp ayeti inkar ederse o zaman dinden çıkar. Kader meselesini anlamak için dört merhaleyi bilmek lazımdır. İlk mertebe Allah-u Teala'nın ezelde bilmesi. Allah-u Teala bütün mevcudatı, mahlukatı ezelden bilir. Kıyamete kadar olacak olan, kıyametten sonra ebediyen devam edecek olan her şeyi Mevla Teala ezelden bilir.
Çünkü ilmi ezelisi var. İkinci mertebesi yazmasıdır. Allah her şeyi takdir etmiş, yazmıştır. Üçüncü mertebe dilemesi. Allah-u Teala'nın meşiyeti var, dilemesi var. Allah-u Teala dilediği olur, dilemediği olmaz. Dileyince o meydana gelir. Demek onu dilemiştir. Dördüncüsü de onu yaratmasıdır. O dilediği şeyi, takdir ettiği şey üzere ilminde beyan edilen, takdir ettiği şey üzere yaratması da ne oluyor? Dördüncü mertebe. Bu şekilde olursa inşallah kader meselesini iyi anlamış oluruz. Kaderi inkar edenler bu zaman çoğaldı biliyorsunuz. İnşallah amentü billahi altı maddeyi güzel tekrar ederek, kaderi de ikrar ederek itikadımızı muhafaza edelim. Velhamdülillah.